Yılbaşı ama hiç kimse yılbaşı konseptine göre parti yapmıyor. Bari dedim ki biz yapalım. Aa, arkadaşlarımı aramam lazım. Ama telefon yok. Aslında var. Şuradan alalım hemen. Alo Zeynep, boş musun? Boşsun. Tamam ya, bugün bize gelir misin? Parti yapacağız da. Bilet millet yok.
Ya tamam tamam. Hemen şu rujumu halledeyim, geliyorum 2-3 dakikaya. Zaten yakın, hemen gelirim.
Tamam tamam. Aa, çok iyi.
Tamam, görüşürüz. Şunu da bir süreyim de öyle gideyim ya, eksik kaldı.
Oh be, sonunda. Madem ben Barbie'yim, yanıma Barbie'mi de alayım, öyle gideyim. Bak şu güzelmiş, şunu alayım. Aa, ben Enes'i aramadım ya. İşte doğru ya, bende de ne kafa var zaten. <laughs> Alo, Enes boş musun? Ha, boşsun. Başka bir yere gitmeyeceksen bize gel de parti yapalım.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Tamam Hiranur, tamam geleceğim. Evet. O zaman zaten işim yok. Beraber takılırız, tamam. Hı?
Zeynep'i çağırdım, evet. Bir dakikaya gelirim dedi. Tamam. Sen bir dakikaya geleceksin. İyi tamam hadi. Hadi hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Ben telefonu bak kapattım.
Tamam, bunu da sürdüğüme göre artık gidebilirim. Hiranur da beni bekliyor. Aa, ama boş gitmek olmaz ki. Bir şeyler götürmem lazım ama ne götüreceğim ki? Ne götürebilirim? Neyse şöyle bir bakayım da artık bir şey buluruz herhalde yol üstünden.
Ya şimdi gideceğim ama elim boş gitmek de olmaz. Yani bir şeyler almam lazım kesin. Bakalım Google'a bakalım ne alabilirim acaba?
Hiranur beni çağırmayı unuttu ama ben kendime güzel bak bir oyuncak aldım geldim. Barbie.
Efendim.
Hiranur ne yapıyorsun? Hazırlık mı yapıyorsun?
Burayı hazırlıyorum. Arkadaşlarım çağırdım. Bir iki dakika falan gelirler.
Beni unuttun ama ben gene de geldim.
<laughs> Evet.
İyi yapmış mıyım? Zeynep Enes ne zaman gelecekler?
Bilmem.
Hiranur şunu şöyle ortaya koysaydın ya, bu beni rahatsız etti böyle kenar. Ay, ay yerlere yıkıldı. <laughs> Ay şunu yerinden koy. Ay bir düzelteyim dedim, yerlere yıkıldı ya. Ha şöyle ortada dursun, gözüm ona çarpıp duruyor, rahatsız oluyorum.
<laughs> Robotik.
Ha. Ay bunlar da ne güzel oldu, arkadaş gibi oldular. Şöyle yan yana dursunlar değil mi?
Elsa.
O ne ya? O da çok güzel.
Elsa.
Kalem mi?
Üçlü kalem.
Üçlü kalem. Bakayım.
1,
Top top kalemler.
2,
3. İnsan bir de kafasına koyardı değil mi? 4 olurdu.
<laughs> Evet.
Neyse onlar gelsin başlayalım. Ay burayı da ne güzel yapmışsın ya. Çok güzel. Aa, ışık yanmıyor.
Aa!
Aa, hemen onun ışığını yakman lazım. Bence bir de masayı bu tarafa çekelim.
Hangisini?
Bu masayı bu tarafa çekelim. Değil mi?
Olur.
Ay iyi fikir. Dur hemen ben onu yapayım, sen de onu yak, tamam mı?
Tamam.
Of, tam benim gibi bir çikolata buldum. Şuna bak ya, ne kadar tatlı. Ben de çok tatlıyım. Ay tam yılbaşına özel aldım ya. Of çok güzel.
Acaba bunların hangisini götürsem? Böyle kardan adamlı mı, Noel Babalı mı yoksa Cookie mi? Neyse o zaman ikisini de götüreyim. İkisini de yiyelim.
Ay biliyor musun ben arkadaşlarım için ne aldım biliyor musun?
Ay ne aldın? Bakayım. <gasps> Kız o ne güzel bir şey. Hiranur, onun içi nasıl acaba ya?
Çikolata. Bilmem, açalım mı?
Dur dur neyse gelsinler de hep birlikte açalım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi birazdan gelirler bence.
Şuraya koyayım bunu da.
Bence de koy oraya. Gelsinler bakalım. Acaba onlar bir şey getirecekler mi ya?
Umarım getirirler.
Ah!
Ay ne yapıyorsun ya?
Lan sen ne yapıyorsun asıl be?
Ya çekildik, ben gideceğim.
Ben gideceğim.
Bak benim hediyem daha güzel.
Ama bende de ondan iki tane var.
Aa ne yaptın? Yolda gelirken beni yedin mi?
<laughs> Bir tanesini attım ağzıma, ne yapayım?
Aa dayanamamış. Bak bak, ben hiç yemiş miyim? Ben koparmış mıyım?
Oha! Bunu da yeme bir zahmet. Açarsın da adam tipi kayar yani.
Belki yarısını yer.
Hem bak benim iki tane gördün mü?
Bu yılbaşıyla alakalı değil ki. Neyse ben ilk ben gidiyorum.
Hayır, yılbaşı kurabiyesi, chocolate chips.
Hayır. Bana ne? Kabul et.
Sus yürü git.
Aa çekil.
Sen burayı çık şuradan.
Aa!
Ay ne oluyor?
Ya çekil önümden. Çek, çek, çek.
Ya ilk ben geleyim dedim.
Ya bak bak bak, Hiranur sizin için neler hazırladı. Kendi nasıl giyindi.
Ya inanmıyorum.
Sırf arkadaşlarım gelecek dedi. Süslendi püslendi.
Aa merhaba.
<laughs> Hiranur neler getirmişler.
<laughs>
Ay dur. Ne getirdim.
Bana sarılmadı.
<laughs> Aa, Enes'i kolları açık kaldı. Koş koş.
Hayır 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 hayır.
Kız git ona sarasana. Hareketlere bak.
Neyse ben hediyemi koyayım, ben gideyim bari.
Neyse. Ha, Hiranur gidiyor. Git git gönlünü al. Ha. <laughs>
<laughs> Fake attı.
Çekiyor. <laughs> Ay ne fena ya. Kız seni ısırırım. Neyse hadi oturun bakalım neler getirdiniz ya.
Hadi yiyelim.
Hiranur onu mu açacaksın?
Tamam bekle de.
Aç bakayım kız, merak ettim. Aa.
Wow, bakayım.
Hayır, herkese bir
Tek tek miymiş bu?
Ya.
Ben şu anda bir şok.
Tek tek.
Ben de.
Yiyeceğim.
Ben onu bütün bir çikolata hayal ediyordum.
Bak şöyle.
<laughs> Bakayım. <laughs> İçi nasıl? Ha, gene her zamanki gibi hayaller ve gerçekler olduk şu anda.
Hmm. Bence tadı güzel.
Bence güzel.
Ama ben büyük bir çam ağacı gibi ve Noel Babalı bir şey hayal ediyordum.
<laughs>
<laughs> Kutusu öyle ya.
Hı hı.
Neyse. Böyle de güzel. Ver bakayım şunu. Tamam neyse, paketi senin tek veriyorsun.
<laughs>
Ay o benim getirdim, bir aç bakayım ne var içinde, merak ettim ya. Yani benimki en küçük olmuş ama neyse.
Neyse.
Olsun. Herkes bütçesine göre getirmiş herhalde.
En çok en büyük de benimki.
En büyük benimki.
Enes'inki de büyük.
Bu daha pahalıdır.
<laughs>
Gördün mü?
Bu daha pahalıdır.
Nereden biliyorsun?
Ama o iki tane getirmiş. Fiyatlar dengelemiş yani.
Evet.
Ben bununkini daha çok beğendim şahsen.
Aa, kardan adamdı. Acaba bu da bunun gibi içi boş mu? Şimdi bu çikolatadan içi dolu sanıyorduk. Bir açtık, içi boş çıktı.
Nasıl?
Ya içinde çikolata bile yok.
İçinde çikolata yok, sadece böyle bir kalıp şekli var, o kadar.
Boş. Göstereyim mi?
Her gerek yok, gördük zaten.
Ha.
Abim görmedi.
Vay be.
Abi mi?
<laughs>
Açtım.
Sınıf arkadaşım.
Ha, neler döküldü. Göster bakayım.
Ya ben onları sevmedim.
Bir dakika.
Niye, ne var?
Ekşi yüz mü? Dur bir ya.
Ekşi yüz var.
Aa, iki tane aynı renk hamur.
Oyun hamuru. Diğer oyun hamurları nerede ya?
Bilmem. Aa, bir tane gülen yüz.
Bunu açalım.
Gülen yüz.
Anne.
Bir de şeyler var.
Başka? Kalıplar mı var?
3 var, 0 var. Bu ne ya?
Ne o?
Ayak mı bu?
Ay!
<laughs>
Aa, Hiranur.
Ver. Onu Enes'e verelim.
Bana niye veriyorsunuz Allah Allah.
<laughs> Enes'in ayağı olsun diyor. O kadar mıymış?
Bu kadar. Hiranur, sen az önce bir şey aldın mı içine?
Hiranur. O ne kız? Birini bekliyordun.
Bir şey yok. Kapı çaldı.
Kimse yok.
Birini bekliyordun.
Yok.
Bizden başka birini çağırdın mı?
Yok.
Gel bir bakalım. Bakalım mı?
Bakalım yani.
Enes bir çekil.
Kimseyi çağırmadım diyor ama inşallah kimse yoktur.
Ya kim geldi ki acaba?
Kim gelecek ki? Belki kargosu falan vardır.
Kargom da yok.
Allah Allah. Yürü bakayım. Aç bakayım Zeynep, kim var?
Kimse yok ki.
Yok ki.
Kim vurdu ya?
Gel.
Kimse yok.
Neyse, binanın içinden ses geldi herhalde.
Ne bileyim, bayağı da yakından gelmişti aslında ama anlamadım.
Yani olabilir.
Neyse hadi içeri gidelim bari.
Yankılanmış olabilir.
Beni görmediler. <laughs>
Of neyse.
Neyse. <laughs>
<laughs> Aynı anda söyledim.
Eğlencemize devam edelim.
Evet.
Bence de.
Kurabiye.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Duydun mu sesi?
Ya iyi ki bir toplandık ha.
Ya ne yapacağız?
Bir de ses çok yakından geliyor
Bence çok
Evet.
bence.
yakından geliyor.
Ben de dedim yakından geliyor diye.
Kapatalım. Kilitleyelim.
Allah Allah. Böyle kilitledi vuracak mıyız bir daha vurursa?
Bir daha vurursa var.
Ha!
Aa!
Yine vurdu.
Ya Hiranur, sizin bu evde biri mi var?
Yok.
Ya sen bilerek mi çağırdın bizi?
Hayır.
İnanamıyorum.
Aç bakayım kapıyı, merak ettim kim var?
Kimse yok.
Allah Allah. Kimse de yok. Ay. Ay yıkacaktım ben de buraları şimdi. Hiranur'un evini başına yıkacaktım az daha. <laughs> Kokuş. Barbie'm benim.
Pembe pembe. Biri mi geçti? Ben mi yanlış gördüm ya?
Merdiven nerede?
Kim?
Merdiven nereden yukarı gidiyor?
Kim kim?
Birisi işte ne bileyim Noel Baba kılıklı birisi.
Ne?
<gasps> Kız. Noel Baba kılıklı kim var ya? Grinch mi?
Hayır.
Yeşil miydi?
Evet.
Evet.
Ah, Grinch kötü.
Grinch gelmiş.
Ne yapacağız?
Çok fena o. İşi gücü millete şaka yapmak, kızdırmak, çıldırtmak.
Bizim eşyalarımızı dızlar mı?
Ya bilmiyorum, yürüyün bir bakalım ne yapıyor ya.
Ya şunları mı yesek önce?
Ya bilmiyorum ama önce bir postalayalım şunu evden. Yürüyün hadi. Koş koş koş.
Önden yürü.
Sus be. Gel hadi gel gel.
Koş koş koş. Yürüyün bakalım nerede?
Gel bakalım.
Grinch. Ses.
Nerede?
Hayır.
Çok mu bağırdı?
Ay çok bağırdınız, kendimizi ele vereceğiz şimdi. Sessizden gidin. Dırın. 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 Yürü kız.
Ağır çekimde gidiyor.
Dırırırın. <laughs> Vallahi.
<laughs> Aa, aa, çok güzel. Ay. Aa, benim olacak bunlar. <laughs>
Ay.
Grinch.
Neredesin?
Gelin.
Grinch neredesin?
Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Ay çıkmadı tüh. Bakayım burada yok. Buraya bakalım.
Ay gelin gelin.
Ne oldu?
Nerede?
Çadırın içinde olabilir mi?
Çadırın içinde olabilir mi?
Bence yok.
Bence de yok gibi duruyor.
Bakalım.
Aç bakayım.
Aç bakalım.
Grinch.
Yok.
Hiranur'un ıvır zıvırı dolu.
Gerçi Grinch böyle sığmaz oraya.
Bence de oraya sığmaz, o kocamandır.
Yani Grinch kocaman bir şeydi ben gördüm.
Kapının arkası.
Yani. Ne var burada Hiranur'un bebekleri, çantası, mantası, oyuncakları?
Azıcık çekil.
Buraya da sığmaz.
Sığmaz oraya.
Yokmuş.
Acaba aşağıda mı saklanıyordu? Bizi mi kandırdı ya?
Ya sen yukarı çıkar demedin mi ya?
Olabilir.
Ya gördüm ama ben...
Aa, aşağıdaki bizim çikolatalarımızı alabilir mi?
Aa!
Ay biz yemeden götürmüş olabilir mi?
Olabilir.
Yürüyün yürüyün.
Ay yürüyeyim bakayım.
Yürü bakalım yürü.
Canım çikolatalarım daha yemedik bile hiç. Ne oldu? Noel Baba'nın birini götürmüş.
Senin çikolatalarını almış.
Aa, benimkileri almış lan.
Evet, bir de benim buradaki duran robot şekeri almış.
Mavi şeyi. Oo.
O da güzeldi.
Neyse kurabiye yiyelim.
Kurabiye var. Ama bunu buradan göndermeden nasıl yiyeceğiz ya?
Aa.
Ya bir şey olmaz ya. Bence yiyelim.
Bir şey olmaz.
Biz yerken gelmez değil mi?
Arkadaşlar siz ne kadar çok midenize düşkün insanlarsınız. Kalkın ayağa.
Yani midemize düşkünüz. Bak yani.
Belli oluyor yani.
<laughs> Yiyenle yemeyen belli oluyor diyorsun.
Yani başka bir şey yok. Evet.
<laughs>
Kalkın hadi bulalım ya.
Var ki yiyoruz.
Ya gel biz gidip bulalım bunları artık.
Ben de gelirim. Ben de gelirim.
Ay bence de ya.
Ben de gelirim. Ben de gelirim.
Bir gidip Grinch'i arayacağız. Sonra yeriz.
Sen otur burada, sen otur tamam mı?
Action varken şimdi midemizi düşünemeyeceğiz değil mi?
Evet çok heyecanlı, hadi gidelim.
Action, action, action. Hu, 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 hu.
Ben bunu da alıyorum.
<laughs> Al hadi Barbie'm benim. Yani sen de gel bence.
Ben mi geleyim?
Erkek adam olarak oturdu oraya kurabiye yiyor ya.
Evet.
Ya sus sen. Önüne bak. Tipe bak.
Şş, bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ayrılalım.
Evet.
Ayrılalım.
Ayrılalım.
En mantıklısı ayrılmak.
Siz ikiniz. Siz ikiniz.
Bence de.
Biz ikimiz.
Hayır, herkes tek tek ayrılsın, biz bir tek
Herkes
Ben içeriye bakacağım çünkü içeriye tam bakmadık.
Hiranur'la. Hangi içeriye?
Yok, içeriye ben bakacağım.
Buraya.
Sen yukarı git.
Oradan çıktık ya zaten.
Hayır ben o şey tarafına bakmadık masanın.
Sen ben bakacağım işte, sen yürü.
Ay gidiyorum be.
Ha.
Biz nereye gidelim? Biz de bu tarafa gidelim o zaman. Banyo falan bakalım Hiranur.
Al.
Tamam mı?
Tamam.
İyi hadi sen de git oraya bak o zaman.
Hadi bakıyorum.
Hadi gittik.
Acaba nerede Grinch, Grinch, Grinch? Ama burada olduğunu pek zannetmiyorum. Zaten benim amacım kurabiye yemekti. O yüzden oturayım ve kurabiyemi yiyeyim.
Of boşuna yukarı çıktım. Hiçbir yerde yok, bulamadım ya. Ne oldu sana? Nasıl bayıldın anlamadım ki ya. 2 dakika yukarı. Ay 2 dakika. 2 saat oldu da neyse yani. Nasıl böyle bayıldın? Aa, Hiranur çabuk gel. Ne olmuş buna? Hiranur ya neredesin artık, gelin ya. Ne olmuş buna anlamadım ki. Of. Ay.
Yok burada.
Ya Hiranur ya Yok kimse burada.
Gel bir daha bakalım.
Yürü içeriye bakalım. Aynen. Yürü bakayım. Aa, Hiranur sessiz ol. Kız bu ne yapmış? Orada oturuyor bir de çocukları bayıltmış, görüyor musun? Bana bak bana. Kafasına birden yapıştır bayılt. Yürü.
İşte sonun buydu.
Hiranur. Aferin sana Hiranur. Hemen şimdi bunları uyandıralım. Bunlar niye yatıyorlar burada ya? Zeynep. Enes.
Zeynep! Zeynep!
Zeynep. Kız bu Grinch her şeyi mahvetti ya. Enes. Enes kalk kalk, kurabiye yiyeceğiz kalk.
Kurabiye mi?
Ha, hadi uyan.
Ha, kurabiye.
Zeynep. Ne oldu ya?
Uykum gelmiş ya.
Kız Grinch sizi mi bayılttı?
Abi bak.
Kalk kalk.
Evet.
Biz de onu bayılttık orada ya bak orada.
Grinch geldi kafama vurdu.
Bayılttık onu, orada yatıyor.
<laughs> Oh, çatladı
Hemen polis arayalım, alsın götürsün.
Anne.
patla.
Ha.
Bak.
Bak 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 Enes kurabiye görünce uyanır mısın?
Abi.
<laughs>
Hadi siz de bay bay, ben bunu tek başıma yiyeceğim.
Hayır.
Neyse Enes kalk sen polisi ara gelsin şunu götürsün hadi.
Tamam.
Nereye gideceğiz?
Bu tarafa.
Hadi bu tarafa.
Ya ben o tarafa gitmeyeceğim.
Ya ben o tarafa gideceğim.
Ya git o zaman.
Ya üf ya. Üf ya. O da ne ya?
Oo, tam aradığım kız. Hoş geldin.
Mama Moblex, senin ne işin var burada?
Senin için geldim. Yer değiştirelim lütfen.
Hı, benim için mi geldin? Ben sen mi olacağım? Ha yok yok, ben sana olmam. Hayır.
Oh oh, yandan yandan kız geliyor. Sağdan sol.
Squid Game, senin ne işin var burada?
Senin için geldim. Beden değiştireceğiz, tamam mı?
Ne? Beni mi değiştireceksin? Yer mi değiştireceğiz? Yok yok hayır.
Anam.
Anne?
Tam şuraları toplayayım dedim zil çaldı.
Zil çalıyor.
Kim geldi ya?
Ne bileyim, gel bakalım.
Zeynep Hiranur aşağıda değil mi?
Evet.
Yürü bakayım.
En son öyleydi. Gel bakalım.
Yürü bakayım Zeynep, Hiranur neredesiniz ya? Kim geldi?
Kim?
Anam. Hiranur.
Ne Hiranur'u?
Neysin?
Mami Moblex'im ben, görmüyor musun?
Ha, Zeynep sen de Squid Game mi
Aa.
Bir olmuş.
Oldun.
Zeynep kim ya?
Bunların askeri nerede acaba? O da gelir mi?
Ama o da gelir şimdi birazdan he.
<gasps> Ay çok da tatlı olmuşlar ya. Hele hele.
Bak ya yok.
Bak bak.
Bunun hiç korkutucu gelmiyor.
Mavisine kadar her şeyi tamam. Tam bir mommy olmuş. Bu da tam bir Squid Game olmuş. Enes üstüme geliyor.
Şşş, dur nereye gidiyor?
Ay.
Aa, şurada pembe bir şey mi var?
Ne var?
Ne var?
Ha. Ha, nasıl aldın sen onu?
Adı üstünde Momoplex'im.
Ay Enes.
Aa, kolunu uzattı.
Kolu uzuyor. Bunun kolu bacağı her yeri uzuyor.
Bu da bana bulaştığı için göremedim ben.
Ya Squid Game.
Ne?
Siz nasıl Squid Game oldun ya?
Niye?
Kekeliyorum şu anda.
Beğenemedim.
Siz ne ara dışarı gittiniz hatta?
Ne?
Benim haberim bile yok.
Kaşı göz arası hemen gidip bir şeyler alıp geliyorlar.
Vallahi ya.
Canım sıkıldı gittim işte.
Senin askerin nerede askerin?
Sana ne?
Askerlerde.
Asker.
Gelir biraz sonra bekler.
Ha gelir diyor.
Enes gelir diyor.
Evet gelir. Değil mi kanka?
Ya gelmesin o.
Enes biz kaçalım buradan en iyisi.
Bunlar kanka olmuş biz gidelim ha.
<laughs> Şş, Mommy, Squid Game siz şöyle içeri geçin hadi hoş geldiniz.
Hadi.
İyi peki.
<laughs> Oturun siz orada tamam mı? Kaç Enes kaç. Kaç kaç bunlar bize bir şey yapabilir kaç.
Bence de yapar bunlar yapar.
Ay bunlar bizden korkup kaçtılar. Bunlara bir şey yapalım.
Bence de. Hadi gel.
Hadi yürü.
Koş Enes koş.
Gel gel.
Geliyorlar ya. Ya Enes ne yapacağız biz bunlardan nasıl kurtulacağız?
Geliyorlar mı? Ha. Aa, aha.
Ne oldu?
Bununla masaj yapsak.
Yüzüne mi?
Evet, yüz masaj aletiymiş.
Ya bilmiyorum ki bunlar bizi bırakırlar mı?
Bilmiyorum ki ya.
Neyse bir saklanalım.
Gel saklanalım.
Geldiklerinde bir şey yaparsın.
Bununla kandırmaya çalışıyorum. De ben
Git gir kapının arkasına gir yürü. Ben de şuraya gireyim ne yapayım. Bekleyelim burada belki gelmezler.
Nereye kaçtınız?
Buraya gelin.
Korkmayın.
Bir şey yapmayacağız canım. Sohbet edeceğiz. Yürüsene kız sen de.
Evet ya.
Hadi. Aa! Buraya gel.
bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ya bir şey yapmış olmam mı gerekiyor?
Evet.
Evet ne?
Hayır gel.
Masaj yapayım size.
Ne mesajı be?
Ne başınızı?
Yüz masajı.
Yüz mü?
Yüz masajı.
Yüz mü?
Evet yüz bildiğin yüz işte surat.
Ay nasıl yapıyorsan yap hadi ya. Seni mi bekleyeceğim?
Yapayım yapayım.
Ay.
Aa, gel sana yapayım.
Ya.
Tamam benim işim bitti.
Bu kadar mıydı?
Daha ne kadar yapayım?
Hayır.
Hayır.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ne demek hayır? Aa, aa, lan bırakın beni.
Yürü.
Yürü.
Aa, hayır, anne nereye
Şuraya geç bakayım. Artık bizimlesin.
Evet.
gidiyor?
Enes, Enes ben bir kendimi kurtarayım.
Ha gelsene.
Ay geliyor.
Hayır.
Kaçıyorum.
2, 3, 1, 2, 3. Sol, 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 sol. Patron. Neredesin patron? Patron. Nerede bu ya? Beni çağırdı kendisi yok ya. Bakayım şuraya bakayım.
Patron.
Gel buraya.
Ana. Ay sen de kimsin?
Ben patron.
Aa, demek buradasın.
Evet.
Hoş geldin.
Ya.
Sen çağırdın, ben de geldim.
Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Onu yakala.
Ay beni yakalama, yukarıda Enes vardı. Git onu yakala.
Onu Mami Mognesi hallediyor. Sen onu yakala.
Bunu mu yakalayayım?
Evet.
Ya beni yakalayıp ne yapacaksınız?
Ne yapacağız?
Bilmem, canım istiyor ya. Sohbet ederiz şuraya oturup.
Ne sohbet edeceğiz ya?
Yakalamama gerek yok. Söyle otursun. Otur bakayım.
Oturmuyor.
Oturmuyorum.
Otur bakayım.
Oturamam.
Oturmuyor.
Ya lütfen beni rahat bırak.
Ya asker bir işe yarasana. Ben mi yakalayayım sen varken?
Ne yapayım? 1, 2, 1, 2, 1.
Ya o asker çok şey böyle akıllı bir asker.
Evet, ben akıllıyım.
Evet.
Gördük akıllıyı. Hadi.
Hadi.
Ay.
<laughs> Ben kaçıyorum.
Asker
Kaçıyorum. Enes neredesin Enes?
Geliyorum.
Gelme.
Geliyorum.
Asker gelme diyorum sana.
Geliyorum.
Kaçtım. Kaçtım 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 Enes. Anam Enes nerede?
Burada.
Burada mı? <laughs> Gerçekten Enes nerede ya?
Sen niye kaçıyorsun bizden ya?
Ya ne bileyim ben niye kaçıyorum?
Patron emretti, seni yakalamam lazım.
kaçan kovalanır.
Evet kaçıyorum, kovalıyorsunuz da Enes yok, Mommy yok.
Kaçan kovalanır.
Onlar nerede?
Ne bileyim ben nerede Allah'ım.
Anam.
Buradayız.
Aha, patron. Küçük patron geldi. Elinden tuttu gidiyor.
Ay çok tatlı ya.
<laughs> Ay.
Yerim ben seni. Evet.
Oo.
Hiç tatlı ya.
Ay acı mı? Acı biber oldu bir anda şeker pembeden.
Şöyle geç.
<laughs> Ay.
Ya niye geçiyorum?
Şöyle geç. Ha, şöyle.
Ha işte bunu alın bak, işte bu tam size göre.
Sen de geç oraya.
<laughs>
Ne? Beni niye alıyorsunuz?
Ne yapıyor bu ya?
Kanka yapalım mı?
Boyumu ölçüyor bir de.
Boyunu ölçüyorum.
Ne?
Ya Squid Game. Squid Game.
Ne?
Sen ne istiyorsun bizden?
Patron söyle.
Ya ben de bilmiyorum ki, canım sıkıldı.
Şimdi onu yakala.
Enes bununla biz can sıkıntısına iyi geliyoruz herhalde.
Onu yakala, yakaladım.
Galiba. Bak yakala diyor ya.
Yakala.
Yakaladım.
Ya ne demek yakala?
Tamam yakaladı.
Şimdi onu götürüyoruz hadi.
Ne diyorsun?
Nereye?
Nereye?
Hapishaneye.
Sen
Hapishaneye mi? Ne hapisi ya?
Suçum ne benim?
Suçu ne?
sakalın var.
<laughs>
<laughs> Sakal ya,
Küpe takıyorsun.
Aa.
suçlara bak. Bayağı bir büyük suçu
Suçun
Ha,
varmış Enes.
gözlük
<laughs>
evet, evet.
taktın.
Evet, evet. Hak etmişim, hak etmişim.
Gözlük de var senin.
Hak etmişsin.
Tamam. Evet.
Niye giyiyorsun?
Hak ettim, hak ettim.
O zaman götürek bunu.
Bence de hak et.
Ha.
Ay güzel.
Hadi gidiyoruz.
Ya bunlar dalga mı geçiyor?
Dalga geçiyorlar bence de.
Sen de gel.
Enes bunlar bir şey bulamıyorlar.
Bence de.
Senin küpene gözlüğüne takıyorlar ya.
Hadi canım. Hadi yürü bakayım hadi patron.
Hadi.
Hadi hadi hapishaneye hadi.
Sen de hadi yürü.
Hadi yürü.
Ya Enes.
O gelir, kendi gelir zaten ya. Sen de gel.
Enes. Neyse sen şimdi in de bakalım aşağıda bir kaçış planı yapalım.
Hayır.
Evet.
Ben varken kimse kaçamaz.
Kaçarız.
Kaçamazsınız.
Kaçarız, kaçarız.
Hatta sizi kovarız buradan.
Kim kaçıyor? Sen mi kaçıyorsun?
Ne oldu, gözlerimi dönüyor?
Gözlerim dönüyor.
Hani?
Git seni bırakıyorum. Hadi neyse.
Ne gülüyorsun ya?
<laughs> Hadi yürü. Tamam küçük bombi, hadi yürü canım.
Patron o zaman.
Yürü sen.
Küçük mü?
Evet.
Çok büyük ablası o.
Patron sakin ol.
Evet çok büyük. Yürü bakayım mommy. Hele hele mommy.
Boy olarak küçük olabilir ama yüreği çok büyük.
Ha. <laughs> Fıstık ya.
Hadi gel.
Yiyeceğim onu şimdi.
Gelsene.
Geliyorum.
Hadi yürü hadi. Yürü.
Yürüyorum zaten.
Hadi yürü, düzgün yürü ya.
Yürüyorum.
Düzgün yürü. Dur şurada. Ne?
Şu popitle oynamak isteyen var mı?
Ben oynayabilir miyim?
Ah, bak 3 tane oynayın.
Ne?
Çark popit miydi neydi bu?
Aa, eller havaya.
<gasps>
Aa.
Eller havaya.
Eller havaya.
Eller havaya.
Güç bize geçti.
Patron.
Sizi popitle kandırdım.
Ben nasıl tutuyormuş ya?
Ya eller havaya diyorum alo.
Patron dur sakin.
Eller havaya.
Sakin patron.
El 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 bunlar var ya bunlar.
El böyle. Şuna şuna.
Ha.
Şuna şuna.
Ya kaldır lan.
Enes, Enes, Squid Game şu askerini götürürsen onlar da mecbur gelirler.
Hadi Squid Game maske gidiyorlar.
Hadi Squid Game askeri. Eller havaya.
Ha, bu da hemen emredersin.
Bir şey diyeceğim.
Gidiyor muyum?
Sen
Buyur canım.
Ha gidiyoruz hadi.
bizi o kadar korkak mı sandın?
Gidiyorum.
Yok seni sanmadım. Senin elin kolun uzuyor her yere.
Gidiyorum.
Hadi gidelim.
Bunu korkak sanıyorum ben. Ha hadi.
Hadi yürü. Düş önüme düş önüme.
Götür götür. Götür götür götür.
Ha düş önüme.
Of.
Aa.
<laughs>
Hadi güle güle. Bir daha gelmeyin buraya, tamam mı? <laughs> Yok şaka yaptım. Gelin gelin. <laughs> Gelin gelin, şaka yaptım.
Değil mi?
Gelebilirsiniz.
Bence de.
Evet.
Bence de yakaladım.
Hatta siz burada kalın, hiç gitmeyin. Çok tatlısınız.
Evet. Ben de öyle düşünmüştüm.
Olur.
Tamam siz oturun, askeriniz gitsin yeter. Ben yukarı gidiyorum. Bay bay.
Bye bye. Bye.